Bu harika günde barış her birinizin yanında olsun. Bugün göksel haberciler, ışık ve sevginin dansıyla kendilerini önünüzde açığa çıkarıyorlar. Koruyucu melekleriniz, birbirini kalplerinin en saf özüyle tamamlayan ve tanıyan iki ruhun kutsal bir buluşması yoluyla sevgi dolu kaderinizin iplerini ördüklerini size söylemeye gelirler. Uzaktan bile kalbi sizinkiyle tam bir uyum içinde atan özel biri var. Her gün sessizce çiçek açan, gizli bir aşkı besleyen biri. Ve gece gökyüzünü kesen kayan bir yıldız gibi, bu kişi size duygularının tüm derinliğini itiraf etmeye hazır olacaktır. Onun sana beslediği sevgi, cennet bahçesinde açan narin ve nadide bir çiçek gibidir. Yoğun ve derin bir tutkuya sahip olan bu kişi, sizinle aynı hayalleri paylaşıyor. Her anın bir suç ortaklığı ve şefkat şarkısı sunduğu sonsuz aşk yolculuğunda iki ruhun bir araya gelmesinin hayali. Melek evreni, sonsuz bilgeliğiyle, bu aşk hayalini somut bir gerçekliğe dönüştürmek için yıldızları ve melekleri hizalıyor. Ruhların ittifakının her adıma rehberlik eden yıldız olduğu bir gerçeklik. Sana olan aşkını açığa çıkarmak için doğru anı bekleyen bu özel kişi, bu değerli anın her detayını gizlice hazırlıyor. Her kelime ve her jest, ilahi bir senfonideki bir nota gibidir. Mükemmel bir uyum içinde ikinizin de kalbinde yankılanmaya hazırdır. Bu kişinin hissettiği kaygı, sizinle paylaştığı sonsuz bir gelecek beklentisini besleyen saf sevginin bir yansımasıdır. Melekler, ışık ve bilgelik kanatlarıyla, bu kişinin kim olduğunu hayal edebilseniz de, kaderin bizim için çoğu zaman büyüleyici sürprizler hazırladığını bildirirler. Özellikle de gerçek ve derin bir sevgi bağı söz konusu olduğunda. Ve bu nedenle, kalplerinizin, önceden çizilmiş bir kaderin ilahi ittifakıyla sonsuza dek birleşeceği, beklenmedik bir an yaşayacaksınız. Sevginin gözlerinizin önünde tüm güzelliğiyle ortaya çıkacağı bu an gelinceye kadar, unutmayın ki, kalpleriniz kaderin sunabileceği en değerli hediyeyi bu sabırla bekleyişte almaya hazırlanıyor. Aşkın büyülü ve kutsal bağlarıyla birleşen iki ruhun aşık buluşması. Meleklerinizin ışığı bu yeni sevgi ve dönüşüm yolculuğunda yolunuzu aydınlatıyor. Tüm engelleri aşan, sonsuzluğu büyü ve keyifle kucaklayan bir aşkta iç içe geçen iki hayatın mucizesine tanık olacaksınız. Bu özel kişi, sevgi ve bağlılık yolculuğunda yanınızda bir ömrü sizinle paylaşmayı hayal ediyor. Melek evreni, bu rüyayı bu kutsal sevginin yüce bir tezahürü haline getirmek için olayları ayarlıyor.
Koruyucu melekleriniz, iki ruhun bu şekilde buluştuğunda ilahi bir ilişkinin oluştuğunu beyan eder. Ve her ikisinin de hayatını çok yoğun ve güçlü bir şekilde dönüştürüyor. Sana olan en gizli duygularını açığa çıkarmaya bir adım kala, bu kişi her detayı planlamaktadır. Ve sizinle tanışmanın verdiği kaygı, saf sevgiyi ve sizinle birlikte olmaya dair büyük beklentiyi yansıtıyor. Kalbinizi koruyucu meleklerinizin ışığını ayarlayın, çünkü aşk yolculuğunuzun en güzel ve yüce aşamasına giriyorsunuz. Sizi bulmaya gelen bu aşk o kadar saf ve yoğun ki hayatınızı sonsuza dek değiştirecek. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, sizi yorumlara bekliyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı oluşturuyorum. Bu meleksel mesaj, sevgi anlaşmanız için dönüşüm ve yenilenme vaadini beraberinde getiren hafif bir esinti gibidir. Melekleriniz bu özel kişinin sizinle ilgili olarak yeniden keşif yolculuğuna çıktığını gösteriyor. Bir zamanlar size tamamen tanıdık gelen şey, şimdi kendisini tamamen yeni ve büyüleyici bir ışıkla ortaya koyuyor. Melekler, eşsiz özünüzün ve tüm özel niteliklerinizin çok daha derin bir sevgi olarak algılandığını vurguluyor. Bu dönüşüm, ilişkinizdeki çok özel bir an nedeniyle gerçekleşiyor. Ve o anda varlığınız ve tavırlarınız, özel kişiliğiniz üzerinde yoğun bir etki yarattı. Paylaştığınız sevgi ve bağlılık şaşırtıcı şekillerde kendini gösteriyor ve ikiniz arasındaki sevgi bağını daha da güçlendiriyor. Özel kişiniz, sizi giderek daha fazla çekici bulmasını sağlayan sevgi dolu ve ilham verici bir enerji tarafından yönlendiriliyor. Ve bu çekim fizikselliğin ötesine geçiyor. Birbirini benzersiz bir şekilde tanıyan ve tamamlayan iki kişi arasındaki ruhların bağlantısıdır. Melekler sizi bu yenilenen sevgiyi almaya ve paylaşmaya açık olmaya teşvik ediyor. Bu, karşılıklı büyümenin, öğrenmenin ve paylaştığınız bağlantıyı güçlendirmenin zamanıdır. Ortaya çıkan tüm olumlu değişiklikleri kucaklamaya hazır olun. Böylece ikiniz bu özel aşk yolculuğunda birlikte ilerleyebilirsiniz. Günlük yaşamınızda her zaman mevcut olan melek rehberliğine güvenin. Çünkü melekleriniz her zaman ikinizi de daha büyük bir anlayış, uyum ve gerçek sevgi aşamasına doğru yönlendiriyor. Koruyucu meleklerinizden gelen bu mesaj, ikinizin paylaştığı bu sevginin güzelliğini ve gücünü sürekli hatırlamanız için bir hatırlatmadır. Ve bu sevgi ve karşılıklı büyümenin ittifakı size dolu dolu yaşamanız için ilham veriyor. Bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, yorumlara yazın veya alın ve aşk arzunuzla güçlü bir bağ oluşturun.